Yavrum, tarla ekerdik. Sütü öderdim, sabahtan erden kalkardım, çorba yapardım, yapardık. Oradan şey yapardık, pişirirdik, taşırdık, yerdik, içerdik, oradan tarlamıza giderdik, sütü sürerdik. Sütten gelirdik, öküzleri bağlardım, bağlardım, yeğülerdim, yemlerdim, evvelidim, dışarıda evin işini görerdim. Ekmek yoksa hamur yoğur, ekmek pişirirdim. Öğün yoksa öğün pişirirdim. Yalnızdım, kimsem yoktu, kimsesizdim. Öyle davranırdı. Ne diyeyim? <coughs> Oh, yapardık işte. Yığdı, ekini biçerdi. Yaylaya giderdim, yayladan gelirdim, koşa koşa yayladan gelir tarlaya sevirdirdim. Mal ederdim, davar ederdim. Koyunumuz olurdu, davarımız olurdu, malımız olurdu. Yedi körpüyü bir bağlardım behniye. Onların sazına sözüne yelerdim. Ne yapayım işte?
Ağlama anam ağlama, yüreğimi dağlama. Ben de çektim felekten fela gönül bağlama. Neler çektim o felekten fela gönül bağlama. Dertli anam Yandı sınamıyor.
İşte. Şimdi de hiçbir şey etmiyorum. Ipı rahat. Şimdiki rahatlık. Bağ bahçe yok ince. Rahatlık. Ne yapak? Gidiyorduk. Hiç ışık suyuna göstermiyordu maldavar bana. <laughs> Işık suyuna göstermiyordu. Komşulara çıkıyordum, komşulara yalvarıyordum, yığıncı oturuyordum, patat ediyordum, tapıl ediyordum, bir vagon takıl getiriyordum. Yığıyordum evin ortasına tığ gibi. Açlık ediyordum, bulgur ediyorduk, hepsini ediyorduk. Gel bulaşık yok, anam neler neler neler. Neler. Görüyorduk, gözlüyorduk. Ama ediyordum, ma akşam oluyordu yavrum, niye olmasın? Ediyorduk. Hepsini tamamlıyorduk. Hiç durmadan çalışıyorduk. Yığını yığıyorduk, tapıl ediyorduk, tarlalara ediyorduk, maldavar güdüyorduk, yaylalara ediyorduk. Hiç durağımız, dinlenemiz yoktu yavrum. Ne yapak? Ne edek işte. O yay yok yay.
İnsanım dünyaya geldim diyerek, derdi çileyle doldım diyerek,
Hepsini. Hepsini ediyorduk. Ekmek pişiriyordu, fırın otluyordu. Sacı kapayıp gömbe yapıyordu.
ellerim koynumda kaldım diyerek, sessiz sessiz susup susup ağlama.
Acele iş oluyordu. Hepsini yapıyorduk. Diyordu, şeye diyordum, bahçeye diyordum, bahçenin işini yap. Şunu et, bunu et. Anam çoğuldu şimdi.
Garibim.
Diyordum, ırgatlığa. Komşulara diyordum yemeğe, iki buçuk, iki buçuk. İki buçuk yemeği ödüyordum. Yemeğe adamı ödüyordum, getiriyordum.
O ölmez gitmez, unutma sakın umudunu kesip kesip ağlama.
Attırıyordum işte. Yedi.
Ağlama anam ağlama, yüreğimi Ben de çektim felek derde, fela gönül bağlama.
Yavrum giderdim, malı sürerdim, götürürdüm. Oradan bacağı aşağı boğuna takardım. Odun eylerdim, getirirdim, keserdim, bırakırdım.
Neler çektim o felek fela gönül bağlama.
Her bir işi görerdim. Oradan gelirdim, yayı yayardım, tokali ocağa kordum.
Dertli
Pişirirdim, endirdim şuraya. O başka kazan kurardım, çamaşır yıkardım.
yandı suna.
Bir günde bir hem yayık yay, hem çamaşırı yu, hem hamuru mayalı ekmeği pişir. Bir günde.
Ağlama
Bir günde gittim, malı sürdüm, beş eşek odun eyledim. Yükledim, dibi de de enişten geldi. Oradan geldi, dedi ki bu, anam dedi benim eyleyeceğim odunu eylemişler dedi.
ben de çektim felek derde, fela gönül bağlama.
Ben de dedim ki birini yükle de götür dedim. Halbuki ben eyledim, tayladım beşini de. Beşini de tayladım, halbuki ben de eyledim.
Neler çektim o felekte, fela gönül bağlama.
Birini yükle dedim, elin odunu yükleni mi dedi. Yok dedim, yükle dedim. Yükledik, buraya aldık, yemeğimizi yedik. Oradan o gitti geri.
Dertli anam
Onu akşama çekti odunu eve. Buraya attık, yığdık.
yandı suna.
Ondan sonra malların önüne gittik. Büyüler Deresi'ne vardık. Oralarda tarlamız var ya. Çadırı kurardık oraya. Çadırı kurardık, orada göçtüm, bir ay durdum. Dar ederdim, meval ederdim. Yorulmazdım, arılmazdım hiç. <clears throat> Ben darıyı böyle boğazlar ederdim. Beş, bir darı beş semek görürdü. Bir darı beş semek. O darının içinden hasille toplardım, nohudunu toplardım. Cüceli çayır endirirdim. Sekiz çuval nohut getiriyordum. Sekiz çuval nohut getiriyordum. İki çuval çivit getiriyordum. On, on araba darı götürüp tamı sarsılıyordu, tam da sarsılıyordu. O güzel yanıyordu. Adam topla darıyı soydurttu. Darıyı soydurttu. Bu sefer onların yemeğini ver, kabını yu, kaşığını yu. Öyle vakit geçiriyordum yavrum. İşime ne zorudu her. Şimdi de işte kaldık, görüyor musun? <laughs>
Ey garip gönüllüm, kara kaderlim, kaderine küsüp küsüp ağlama. Kaderin elinden gönül kederlim, kaşlarına asıp asıp ağlama.
Felek şu halımı bilmedi değil, dünyada muradım.